Arkadaşlar Masal arkadaşına hediyesini buldu sonunda çok şükür. Üç gündür hediye bakıyoruz. Şöyle kelebek ve kole.
Üç gündür mü? Hayır iki.
Evet. Şimdi kendine de ışıklı yüzük alacak.
Şunu almak istiyorum ama belki arkadaşlar ben...
Yorumlara yazın bakalım, bir sürü çeşit var, hangisini alsın?
Anne. Öyle de kaldırma şimdi şu. Yani şöyle yap. Ya da şöyle yap.
Tamam. Hangisini alsın?
Ee,
Karar veremedi Masal.
şu olsun ya, güzelmiş.
Gökkuşağlı mı?
Bak şöyle var hepsi.
Hadi al ne istiyorsan.
Hmm.
Siz olsaydınız hangisini alırdınız arkadaşlar? Ay taçlar çok tatlı. Hepsi birbirinden tatlı. Şunlar da küçük bebekler için herhalde takım şeklinde unicornlu. Şunlar da prenses tacı. Hmm, çok güzelmiş Masal. Gerçekten prenses tacıymış ya bunlar. Şöyle. Ben bile çok beğendim.
Tamam anne gel. Ben bunları alıyorum.
Karar verdin mi ne alacağını? Şu da çok güzelmiş.
Gel. Şimdi ben kasa tarafına geçiyorum.
Evet, Masal kasaya geçiyor, ödemeleri yapacağız.
Geçiyorum diyecektim.
Yok ya, artık o unicornlu taçların şeyi kalmadı. Aa bak gelsene bir Masal.
Anne, anne.
Şunu bir takalım sana.
Anne, anne. Arkadaşlar nasılım? Önümü göre yok ya.
Tavşan gibisin Masal.
Aa, almışken bundan da alsam.
Yelpaze. Yok yok, ne yapacaksın onu?
Alacağım.
O bir kadınlar için kızım, senin için değil.
Anne ama sıcakladı yani.
Göster bakayım. Göster bakayım. Sana uygun mu şu yani?
Alayım mı?
Yok.
Alacağım, alacağım, alacağım. Dur başka türlüsünü alayım.
Hadi, hadi Masal. Ne kadarmış?
seksen lira.
Paran yetmez buna.
Yeter.
Yetmez.
Anne.
Yetmez.
E ne alacağım şimdi ben?
Hediyeyle yüzüğünü al, onu sonra alırız.
O zaman ben yüzük almayacağım. Yüzüğüm zaten benim çok var.
Gene de paran yetmez.
Şunu şu kaç lira yapıyor? Ben şunları iç içe koyuyorum. Göreceğiz anne. Yeter mi ya?
Yine de yetmez diyorum ama Masal bizi dinlemiyor.
Ya yetecek mi? Hiç bilmiyorum. Umarım yeter diyorum.
Yetmeyecek.
iki yüz.
Ya.
Anne! Ya yüz lira ver lütfen.
Efendim?
yüz lira, yüz lira ver.
Ver hepsini, yanımda para yok.
Ya.
Yelpaze kalsın, biraz sonra gelir alırız.
Hayır.
Tamam, şeyi al, kolyeyi al. Hediye paketi yapabilir miyiz kolyeyi?
Ya anne. Ama.
Of ya.
Şu bileklikler de çok tatlı masal.
Anne ya.
İncecik taş.
Hmm.
Hmm. Ben çantalara bakıyorum. Hadi sen parasını öde gel. Hmm, çok tatlı çantalar. Evet, Masal'ın arkadaşının doğum günü hediye bakmaya geldik. Şu popit çantalar. Ne var orada?
Hmm. Böyle.
Bunlar ne?
Onlar kalem değil ama ya. Öyle süs. Çok da güzel değil.
Ya, aynen çok güzel değil. Şöyle. Neredesin Masal? Hadi hızlıca bir hediye bakalım bakalım.
Anne.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptın sen?
Hadi bak bakalım.
Ne olabilir ki?
Bak.
Anne.
Hadi gel. Utandım.
Anne bu. Onlara bakalım. Belki de buralarda bir şey vardır. Var da.
Aa bak bunlar da güzelmiş. Taşlı tokalar. Gel kızım. Kelebekli tokalar. Hadi gel Masal.
Almış. Bırak anneciğim, o bizim değil, o ablanın. Sana da alacağız, tamam mı? Tamam mı? Sana da alacağız. Anlaştık mı?
Evet, şu popit çantalar da çok güzel. Takılar var. Masal ne beğendin? Neredesin?
Buradayım ya.
Anahtarlık mı bakıyorsun?
Evet, alacağım bunu.
Bakayım. Çok güzel değil bu ya. Daha güzel bir şey al.
Annem şu olmaz.
İçi gözükmüyor bile.
Ne var? Şu olmaz.
Şunlar güzel.
Olabilir. Anne onlar ayna. Şey değil, anahtarlık değil. Bak.
Hem anahtarlık hem ayna.
seksen T L'ymiş.
Hadi hemen bir tane beğenelim. Şimdi doğum gününe gideceğiz. Aa bak bu da güzelmiş. Çilek dolu içi. Gördün mü?
Çilek dolu değil ki, o çilek değil. Şey top. Anne yapmasın, kırdılar onu.
Hı?
Elleme fazla, az önce kırıldı. Orada diyor.
Masalın düşünceleri.
Bu da güzel.
Bu güzelmiş. Yok o güzel değil. Erkek çocuğu oyuncağı masal o ya.
Hayır.
Lütfen sen de güzel bir şey almaya çabalar mısın?
Anne.
Şurada köpekli de varmış.
Anne bak burada çok güzel şunlar var. Bunlardan mı alsam ya bir tane? Alayım mı? Dur bakayım mı?
Ne kadarmış onu?
yüz seksen T L. Dur anne. Dur.
Bakayım. Bir gösteri. Beğendin mi bunu?
Güzelmiş. Benim yüz seksen Benim yüz seksen T L'm yok.
Şöyle ayna şeklinde. Tamam, beş T L daha katacağız, alabiliriz.
Ama ya ben kendime almayı düşünüyordum da neyse. Tamam ya.
Sen şu an arkadaşına hediye bakıyorsun. Sen arkadaşını al, ben sana alırım.
Ben ondan istiyorum.
Beğendin mi bunu?
Evet ama yok ya, o kadar da değil.
Ama...
O şey büyükler için ya.
Hı?
Biraz daha büyükler için duruyor anne ya.
Hadi hadi bir hediye ben.
Annem ne beğenir?
Tamam, oradaki anahtarlıklardan birini alalım gel.
Şurası mı?
Ya da bileklik al, kolye al. Ne bileyim, bir sürü çeşit var masal. Gel tokalara falan bakalım, kolyelere bakalım. Bak taçlara bak.
Anne onun taşları bir sürü var var. Ben kolye bakacağım.
Şöyle gelinlik gibi tabii. Kolyelere bakalım o zaman. Bak burada popit cüzdanlar da var.
Anne ben bunu alacağım.
Çeşit çeşit.
Kesin kararım bu. Kesin kararım bu.
Bakayım. M harfi mi?
Hayır.
Aa, çok tatlıymış. Ne kadar?
yüz, yüz yirmi.
Tamam, çok tatlıymış.
Benim yüz yirmi T L var. Alırım. Alırım.
Ah, bakayım. Arkadaşını alıyorsun değil mi?
Evet. Ama kend-, keşke kendim alsam.
Tamam, bir tane daha hediye ben. Onu da arkadaşını alalım.
Bu benim mi?
Evet.
O zaman ne benim ona? Nova yazıyor böyle.
Aynısından varsa bir tane de Meleğe al.
Var.
Hani nerede?
Mı? Yok, varmış. Bir tane daha.
Ver bakalım, gösterelim. Göster bir.
Sadece bu kelebekli.
Göster bir.
Anne şöyle böyle çıkıyormuş. Şunu mu alsam onu?
Yok. Güzel bir hediye al. Bak isteyince hemen buluyorsun, gördün mü? Harfli.
Yok ya, bunu ona verim ya. Benim kolyem var çünkü bak. Anne benim kolyem var.
Evet.
Bunu ona verim. Gel.
Aa, bunlar da çok tatlı.
Anne bunu alalım. Gel gel. Ya ben buldum ne alacağımı.
Bunlar da çok tatlı. Masal, bunlar da çok tatlı.
Anne tamam, ben bunu alacağım.
Bir getirir misin onu?
Neden?
Getirir misin?
Hayır.
Bakayım hangisi daha tatlı.
Hayır. Bu bu. Bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Harf kolyeler de varmış. Masal. Tokalar da güzel.
Anne ben aldım.
Gel bakayım. Göz getir, getir bir.
Ben aldım.